Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomda sizlere çiçek pazarından e, farklı bir arkadaşımızın tezgahı olan çiçekçilere uğradım ve şöyle güzel bir video sizler için hazırlamak istedim. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi harika gül begonyaları var. Hele şunun rengine öldüm bittim diyebilirim. Ve fiyatları otuz beş T L arkadaşlar. Şu şekilde bir saksıdalar, bakın. Arkadaş hepsini poşetlerinden çıkarmış havalanmaları için. İyi de yapmış. Şöyle kalanşolar var. Kalanşo fiyatlarını birazdan arkadaşa soracağım. Barış çiçeğinin güzelliğine bakar mısınız? Harika görünüyor arkadaşlar. Hepsi tomurcukta. Barış çiçekleri de var. Bu şekilde e, bunun fiyatını sormuştum. iki yüz elli T L'ymiş. Bakın şu büyüklükte. E, ben biliyorsunuz salon bitkilerine de yöneldim. Gölgelik olan bir balkonum var. Orası için bu türleri alıyorum. Şöyle difenbahya var. Bunun fiyatı yüz yirmi T L'ymiş bu şekilde. Şöyle kraton çiçeği var. Bunun fiyatı yetmiş T L. Bakın çok da güzel rengi. Şurada karışık şeklinde yıldız çiçeği, petunyalar, e, mine çiçekleri, kalanşolar hepsi bir arada görünüyor. Çok güzeller ve burada da havalanması için açıkta bırakmış olduğu gül begonyalar var arkadaşlar. Gül begonyalar muhteşem görünüyorlar gerçekten. Arkadaşlar çiçek pazarı biraz kalabalık ve ana yol üstü olduğu için, e, gürültü olabilir. Bunun için hepinizden özür dilerim. Ama bu güzellikleri de sizinle paylaşmadan geçmek istemedim. Şunların güzelliğine bakın. Bunlar otuz beş T L ile kırk T L arası değişiyor. Büyüklüğüne göre, e, değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Orada bakın çok güzel petunyalar var. Şunun rengine bakar mısınız? Harika görünüyor. Umarım size yansıtabiliyorumdur. Şurada da bu şekilde karanfiller var. Bunlar on ile on beş T L arası değişiyormuş. Şurada da bakın ceylan gözü var ve içinde de arı iş başında, görebiliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzeller, gerçekten harika görünüyorlar. Hepsi birbirinden güzel. Şu çiçeğin adını gerçekten bilmiyorum ama değişik bir, e, görüntüsü var. Hoşuma gitmedi değil. Değişik minik minik çiçekleri var. Ben çok beğendim. Bakın bu arkadaşımızın da bu şekilde çok büyük arkaya doğru peyzajı var. Sera usulü, botanik gibi öyle diyeyim. Yol tarafında farklı, yolun bu tarafında da farklı ve aşırı bir rüzgar var arkadaşlar. Belki duyarsınız, çok aşırı rüzgar. Şöyle bu güzellikleri sizinle paylaşayım. Şurada küpe çiçekleri var. Şurada tezgahın üstünde rengarenk petunyalar, karanfiller, dalya çiçekleri, yıldız çiçekleri, kalanşolar, ceylan gözü, papatyalar. Kalanşolar otuz beş T L, buradaki küçükler, e, yirmi beş T L demişti bayan.
Şurada çok büyük bir şekilde bir agave var. O da güzel. Burada da deve tabanı var. Bakın yapraklarının sağlıklı olduğunu yapraklarından görebiliyorsunuz. Burada iki tür bir arada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şurada şöyle bir tane sarmaşık tür var. Burada bu şekilde e, çilli begonya var ama bu biraz farklı olanından, e, sivri yapraklı, bendekinden değil. Bende bundan var ama bu farklı bir türü aslında. Şurada bu şekilde e, kaktüsler çiçeğe durmuş. Leş kaktüsleri tohuma durmuş. Bakın tohum kapsüllerini görüyor musunuz? Çok güzel aranjmanlar şeklinde de. Şurada kaya kaktüsü, hoyak da var. Atlas çiçeği var. Çok güzel bu şekilde sukulentler var. Boşlar yani. Ben beğendim. Şurada bir alüminyum var. Buradakiler yirmi beş ile elli lira arası değişiyormuş fiyatları. Şurada şöyle bir echinopsis var. Ve tomurcuğunu görebiliyor musunuz? Harika görünüyor arkadaşlar. Muhteşem.
Kahve soğuyor.
Burada fazla kaktüs türü yok. Bu şekilde. Şurada değişik bir tane sanırım agave türü var ve çok beğendim gerçekten. Bunu alma ihtimalim yüksek. Bu türden bende yok. Yılan kaktüsü bu şekilde. Şöyle sütun kaktüs var Euphorbia ailesinden. Şöyle aşk merdiveni dediğimiz salon bitkilerinden var. Hovartiyalar var. Bakın çok güzel hovartiya türleri var. Bu şekilde kaktüs türleri var. Buradakiler, bu taraftakiler on beş ile yirmi beş arası değişiyormuş fiyatları. Küçük olanların, tabii ki büyükler farklı fiyatlarda. Şunun fiyatı nedir? yüz elli. Bunun da kokusu muhteşem görünüyor arkadaşlar.
elliye de var, yüze de var. elliye de var, yüz T L'ye de var.
Bunun yüz T L'si de var, elli T L'si de var ama muhteşem kokuyor. Şurada bodur begonviller var. Alt katta bu şekilde kocaman sukulentler var ve hepsi tomurcuğa durmuş arkadaşlar. Muhteşem görünüyorlar.
Esperanza.
Bugünkü videom bu şekilde olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.